Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dinleyicilerim, bu programımızda namaz kılmayanlardan çoğu diyorlar ki Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ne ihtiyacı var ki Kur'an'da çok şiddet ve ısrar ile ibadeti terk edeni zorlayıp cehennem gibi dehşetli bir ceza ile tehdit ediyor. Yani kimin ihtiyacı var sorusuna kısaca cevap vermeye çalışacağım. Cenab-ı Hak ne senin ibadetine ne de hiçbir şeye muhtaç değildir. Fakat biz ibadete muhtacız. Manen hastayız. İbadet ise manevi yaralarımıza ilaç ve merhem hükmündedir. Acaba bir hasta o hastalık hakkında şefkatli bir hekimin kendisine faydalı ilaçlar içirmek hususunda ettiği ısrara mukabil, doktora dese senin ne ihtiyacın var bana böyle ısrar ediyorsun? Ne kadar manasız olduğunu bilirsin. Çünkü doktor mesela şu vitaminleri ve şu antibiyotikleri günde beş defa kullanman lazım derken, hatta kapıdan çıkarken bile ısrarla bunların önemini hatırlatması hastayı düşündüğünü göstermektedir. Manevi duygularımızın, ince cihazlarımızın vitamin ve gıdası, gurur ve kibir, nefis ve şeytan gibi birçok mikropların antibiyotik ilaçları hükmünde olan namaza elbette bizim ihtiyacımız var. Secde olmadan gurur ve kibirimiz nasıl törpülenecek? Nefis ve şeytanımız nasıl hizaya gelecek? Enaniyetimiz nasıl kırılacak? Nasıl ki bir yolcu atının üzerinde yoluna devam ederken bir elma ağacının dibinde bir kişinin uyuduğunu görüyor. Bakıyor ki bir yılan o uyuyan kimsenin ağzından içeri kayıveriyor. Yolcu ne yapsın? Söylesem belki ödü kopar diye hemen adamın yanına varıyor. Şiddet ve tehditle uyandırdıktan sonra hiç düşünmeye, karnındaki ağırlığı hissetmeye fırsat vermeden ağacın dibindeki çürümüş elmaları zorla yediriyor. Sonra atının önüne katıp tarlalarda kovalamaya başlıyor. Dayak korkusundan koşturan zavallı ise bu atlıya kızıp duruyor. Ama başı dönüp kusmaya başlayınca karnından yılan çıkıyor. Atlı çıkan yılanın başını ezerek öldürünce mesele anlaşılmış oluyor. Aslında insan nefis ve enaniyet yani benlik yılanın ne kadar korkunç olduğunu tam takdir edemez. Ama Kur'an'ın ibadeti terk etme hakkındaki şiddetli tehditleri ve dehşetli cezaları ise nasıl ki bir padişah halkın hukukunu muhafaza etmek için adi bir adamı halkın hukukuna zarar veren bir hatasına göre şiddetli cezaya çarpar, öyle de ibadeti ve namazı terk eden adam, ezel ve ebed sultanı olan Cenab-ı Hakk'ın yarattığı mahlukatın hukukuna ehemmiyetli bir tecavüz ve manevi bir zulüm eder. Çünkü mahlukatın değer ve kemalleri Allah'a bakan yüzlerinde tesbih ve ibadetle tezahür eder. Evet, bütün göklerin ve yerin orduları Allah'ındır.
Ayetleri Fetih Suresinin dört ve yedinci ayetinde ifade ediliyor. Ayetleri her şeyin Allah'ın bir asker ve memuru olduğunu, bu yönden bir değeri bulunduğunu ifade eder. Yedi gök ve yer, bir de bunlar içinde bulunanlar Allah'ı tesbih ederler. Hiçbir varlık yoktur ki onu hamd ile tesbih etmesin. İsra suresinin kırk dördüncü ayetinde ifade ediliyor. Ayeti de her şeyin Allah'a ibadeti yönünden ayrı bir kıymeti olduğunu ifade eder. İşte ibadeti ve Allah'a itaati terk eden kimse, varlıkların ibadet ve itaatlarını görmez ve göremez. Belki de inkar eder. O vakit ibadet ve tesbih noktasında yüksek makamda bulunan ve her biri birer ilahi mektup ve ilahi güzel isimlerin aynası olan varlıkları yüksek makamlarından düşürdüğünden ve ehemmiyetsiz, vazifesiz, camit, perişan bir vaziyette telakki ettiğinden onları tahkir eder, kıymet ve kemallerini inkar ve tecavüz eder. Evet değerli dinleyicilerim, herkes kainatı kendi aynasıyla görür. Cenab-ı Hak insanı kainat için bir mikyas, yani bir ölçek, bir ölçü suretinde yaratmıştır. Her insan için bu alemden hususi bir alem vermiş, o alemin rengini o insanın kalbi, itikadına göre gösteriyor. Mesela gayet ümitsiz ve matemli olarak ağlayan bir insan, varlıkları ağlar ve ümitsiz bir şekilde görür. Gayet sevinçli, neşeli, müjdeli ve neşesinde görülen, neşesinden gülen bir adam, kainatı neşeli güler gördüğü gibi, tefekkürle ve ciddi bir surette ibadet ve tesbih eden adam, varlıkların hakikaten mevcut ve muhakkak olan ibadet ve tesbihlerini bir derece keşfeder ve görür. Değerli dinleyicilerim, gafletle veya inkarla ibadeti terk eden adam, varlıkları hakiki değerlerine tamamen zıt ve aykırı şekilde hatalı bir surette zanneder ve manen mevcudatın hukukuna tecavüz eder. Hem namaz, hem o namaz kılmayan kimse kendi kendine malik olmadığı için kendi malikinin, yani Allahu Teala'nın bir kulu olan kendi zatına zulmeder. Onun maliki o kulunun hakkını onun kötülükle emreden nefsinden almak için dehşetli tehdit eder. Hem yaratılışının neticesi ve gayesi insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat suresinin elli altıncı ayetinde ifade ediliyor. Ayetine göre ibadettir. İşte bu hikmet ve gaye için yaratıldığı halde ibadeti terk ettiğinden Allah'ın rahmetine ve ilahi iradeye karşı bir tecavüz hükmüne geçer, onun için cezaya çarpılır.
Değerli dinleyicilerim, Bakara suresinin üçüncü ayetinde ve namazı ikame ederler, yani dosdoğru kılarlar. Elbette namazı ikame ederler demekte, namazı kılarlar demekten fazla bir mana vardır ki, bu en azından doğru dürüst, yani tadili erkan, huşu ve tevazu ile güzelce kılmak ve hatta kıldırmak manalarını ifade eder. Bunun için namazda tadili erkan vacip olduğu gibi, bilhassa namaz için iyiliği emir, kötülükten men etmek ve namaza lüzumlu şeylerin ikmali için gayret sarf etmek de İslamiyet'in icaplarındandır. Ana babanın evladına namaz terbiyesi, din kardeşlerinin birbirlerine tavsiye ve hatırlatmaları, vazifeli ve idarecilerin engelleri kaldırıp sebepleri ikmal ederek teşvik etmeleri, cuma ve cemaate ihtimam ve gayret göstermeleri de bu cümledendir. İkame, kaldırıp dikmek veya düzeltip doğrultmak veya teşvik, terviç ve devam ettirmek veya ihtimam göstererek icra etmek manalarına geldiğinden beli bir şekilde ifade edilmiştir. Önce dikmek veya doğrultmak manalarını düşünelim. Bu bize namaz dinin direğidir hadis-i şerifini hatırlatır. Bu hadiste din yüksek bir binaya benzetiliyor ve namaz aynı o binanın direği gösteriliyor ki iman bu binanın temelidir. Bu ayette de namaz cemaatle kaldırılabilecek büyük bir direğe teşbih ediliyor ve onun güzelce dikilmesi veya doğrultulması suretiyle o yüksek din binasının yapılmasının muhafaza edilmesini ve devam ettirilmesinin gerekliliği bildiriliyor. Bir de bu binanın ileride beyan edilecek temelleri ve diğer bölümleri, tezyinatı ve güzelleştirilmesiyle ilgili taraflarına işaret ediliyor. Değerli dinleyicilerim, gerçekten din gayet büyük ve mukaddes bir binadır. Ve bu binanın kerestesi, diğer lüzumlu maddeleri, şekli ve planı yani İslami hükümler bizzat Allah'ın koyduğu esaslardır. Ona uygun olarak inşa edilmesi, kurulup meydana gelmesi ve içinde saadetle yaşanması da insanlara aittir. Temsilen diyebiliriz ki bu binanın mimarı Allah Celle Celaluhu, baş kalfası Hazreti Peygamber Aleyhisselam, amelesi ümmettir. Bu binanın temeli kalplerin derinliklerine atılacak ve ağızlardan taşacak. Direği ferdi namazlarla hazırlanıp düzeltilecek ve cemaat ile görüş meydanına dikilecek. Sonra üzerine diğer kısımları inşa edilecektir. Fakat şurası unutulmayacaktır ki bu bina cansız ve donuk değil, canlıdır. Bu selef yani geçmiş büyüklerimiz tarafından bir defa yapılmış olmakla sonradan gelenler yalnız bunun içinde oturup kalacak değillerdir.
O canlı bir bünye gibi her gün yapılıp işletilecek, her gün gelişip büyümesine hizmet edilecektir. Bu bina ve direk teşbihi, benzetmesi bize İslamiyet'in içtimai vaziyetini, yani sosyal vaziyetini ve bu vaziyette namazın kıymet ve ehemmiyetinin derecesini anlatıyor. Gerçekten cemaatle namaz İslamiyet'in sosyal hayatının direğidir. Bütün İslami teşkilatın binasıdır ve cemaatle namaz kılmak ve kıldırmak o direği dikmektir. Dosdoğru, içi dışı temiz ve muntazam olarak namaz kılmak, imanın gelişip bütün vücuttan fışkırması ve hayat güzergahına muntazam ve dosdoğru bir cereyan vermesidir. Bununla iç ve dış mümkün olduğu kadar tasfiye, kalp ve beden alışkanlıkla takviye edilir. Rabbim hakiki manada ibadetlerimizi yerine getiren, namazlarımızı ikame eden, güzel ahlak sahibi olan, evrensel değerleri içselleştirip hayatımıza tatbik eden, insanlara dilimizle iftira atmamak, zulmetmemek, dedikodu gıybet yapmama hususunda hassas olmak, bu hassasiyetimizin fiillerimize yansımasını sağlamak, her halimizle Müslümanlığı ikame etmek, vücudumuzun, ruhumuzun bütün zerreleriyle Kur'an'ın ve sünnetin inceliklerini yaşamayı bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.